Bingo! Bingo! Neredesin? Ah, Bingo'yu hiçbir yerde bulamıyorum. Belki masanın altındadır. Hayır, bunun altında değil. Bingo! Hey Bluey, Bingo'yu gördün mü?
Hayır.
Emin misin?
Evet.
Sen neden bir tuhaf davranıyorsun?
Davranmıyorum.
Evet davranıyorsun, biraz tuhaf davranıyorsun. Bilmediğim bir şey mi biliyorsun sen?
Hayır.
Hmm, tamam. Ben gidip annene sorayım. Ama gözüm üstünde, gözümden bir şey kaçmaz evlat. Hey anne, Bingo'yu gördün mü? Hiçbir yerde bulamıyorum.
Aa, <laughs> hayır, üzgünüm. Bingo'yu hiç görmedim. Gerçekten.
Sen de tuhaf davranıyorsun. Ne oluyor bakayım burada? Bugün neden herkes bir tuhaf? Bingo! Bingo! Ama bu saçmalık. Tek istediğim Bingo'yu bulma... Bingo!
Bir daha.